He, salam aziz kardeşler, aziz dostlar. Bak gördüğünüz hayvanlar satılır. Buyurun bakın. 470 hayvan var. 470 hayvandı. 300'ü birinci karnaş çekti. Değil böyle gomral Her şeyle kanalına abone olun. Like vermeyi unutmayın. Ya, bu hayvanlar satılır. Hamısı baba böyle getirip. Bak. Bak koştaki budur. Bu heyvanlar e, malla da dəyişilir əziz qardaşlar. Nə bilim bir 100 dənə, 50 dənə, 60 dənə bax deyə, hamısı bax boş şişələrdə baxın. Super şişələrdir. Buyurun baxın əziz qardaşlar. Hə malla dəyişilir. Deyə bax belə qomra şişələrdir, sarı şişələrdir. Bax hələ birinci qarnadı. Buyurun baxın qardaşlar, baxın. Baxın əziz dostlar. Bunlar deyək erkəklərdir, tumluqlardır. Baxın. Deyib, Yani bunun demek e, içinde 30 30 atanda koş var. Değil bak böyle bak bak böyle koşlar, iri koşlar. Bak buna bak, hamsı koştu. Şimdi bir 15 atanda zayıf hayvan var. Çoban aldı. Bakın az dostlar. Değil bak yetirip. إلى الشهلاء